Şimdi Selimiye Camisi'nin oraya gidiyoruz. Şurası hemen Rum sınırı. Orada video çekmemize izin verilmedi. Şimdi Selimiye Camisi, Büyük Han, Kumarcılar Hanı, bunları göreceğiz arkadaşlar.
Adres atmış, adresi arıyorum.
Arkadaşlar burası Selimiye Camisi sokağı. Şu sol tarafından ilerisi.
Çınar yazıyor mu?
No chodźmy, czemu stoisz?
Arkadaşlar Selimiye Camisi eski ismiyle Ayasofya Camii, Ayasofya Katedrali olarak da geçiyor. Şu an tadilatta olduğu için giremiyoruz. Şimdi Büyük Han'a doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar Lefkoşa'ya geldiğinizde göreceğiniz yerler işte Rum sınırı, Yeşil Hat, Selimiye Camisi, Barbarlık Müzesi, Arap Ahmet Camii. Yani belli başlı göreceğiniz yerler. Büyük Han, Kumarcılar Hanı.
Burası Bandabulya. Lefkoşa Pazarı. Biraz turistik pazar. Lefkoşa yirmi dört saat uyumayan bir şehir. Zaten eee, öğrenci şehri diyebiliriz. Lefkoşa merkezde üniversiteler var. Büyük üniversiteler var. Girne Amerikan Uluslararası Kıbrıs gibi. Çok fazla öğrenci var. Yani yirmi dört saat canlı bir şehir. Lefkoşa yılın on iki ayı ziyaret edebilirsiniz.
Bilmem neyini falan filan insanların on beş liradan silin. Etti yetmiş.
Burada Türk'ten fazla yabancı görebilirsiniz. Çok fazla turist var. Sınır kapısı çok yakın olduğu için, daha doğrusu şehir bir olduğu için çok fazla Rum tarafından gelen ziyaretçi var. Size şimdi hanları gezdireyim arkadaşlar. Arkadaşlar doğal bir video yapıyorum. Yani normal şehri yürüyerek geziyoruz. Adım adım. Yani Lefkoşa'ya geldiğinizde, gezmek istediğinizde sizin için faydalı olabilir. Arkadaşlar burası Büyük Han. Eskiden tüccarların konaklamak, yemek yiyip içmek için kullanıldığı konaklama yeri.
Lefkoşa'nın en fazla ziyaret edilen yerlerinden birisi. Arkadaşlar herhangi bir giriş ücreti falan vermiyoruz. Herhangi bir ücret uygulaması yok. Rahatlıkla gelip gezebilirsiniz. Gördüğünüz üzere pazartesi olduğu halde her taraf cıvıl cıvıl. Lefkoşa'dan şey, e, Türkiye uçuşları yaklaşık otuz beş kırk dakika. Yani çok rahat buraya seyahat edebilirsiniz. Havalimanından burası yirmi beş otuz kilometre. Yani yirmi yirmi beş dakika, yarım saat içinde Ercan Havalimanı'ndan buraya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani Yunanistan'a falan gidene kadar bence buraları değerlendirmenizde fayda var. Çünkü çok fazla gezilecek yer var. Dolu dolu bir zaman geçirebilirsiniz. Fiyatlar çok yüksek değil. Yani şöyle söyleyeyim size, uzun süre Antalya bölgesinde kaldım. Yani oradaki fiyatlardan kat ve kat çok ucuz. Yani şöyle, dışarıdaki herhangi bir e, turistik olmayan şehirdeki fiyatlardan bir yüzde otuz daha pahalı. Belki daha ucuz şu an. Şu anki fiyatları çok bilmiyorum. Yani çok güzel bir tatili uygun fiyata yapabilirsiniz. Kıbrıs'ın insanları da çok cana yakın. Yani burada yeni dostluklar, arkadaşlıklar da kurabilirsiniz. Yani kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Yani Yunanistan mı derseniz Kıbrıs mı? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Türkiye'den gelen ziyaretçilerimiz de bugün bol bol gezdiler, fotoğraf çekiliyorlar.
Kanka. Sağ ol.
Que lo estaba como cambiando un poco en Valencia. Eh, mi padre me dijo, ah, pues elige tres fotos tuyas, las imprimí. Y de varias fotos que tenía, mi padre me dijo, pon esta, esta.
Şimdi arkadaşlar Yeşil At ve Kumarcılar Hanı'nı göreceğiz. O tarafa doğru ilerleyeceğiz. Büyük Han gezimiz bitmiştir.
Myslím, že mám nejaký... Ale môžete pozrieť na mapu. Na hlavne väčšinou sú to
Hanın ortasında küçük bir cami de var. Mescit cami derken Hristiyanlardan başka giren yok tabi mescidimize.
Stasera metti a cena, quando andiamo a cena. Metti il braccialetto e metti la
Girne kapısının içine geldiğiniz zaman yani bütün gezebileceğiniz, yani çoğunluk yüzde altmış yüzde yetmişi e, yürüme mesafesinde. Yani nereye gidecek olsanız on on beş dakika yürüyerek, yani bir saat içinde, iki saat içinde bu işte Rum sınırını görebilirsiniz. Yeşil At'ı görebilirsiniz. Büyük Han, Selimiye Camisi'ni. Bu turistik pazar, alışveriş yapmak istiyorsanız alışveriş şeyleri var, dükkanlar var. Tarihi dükkanlar var. Yani yemek yemek için, kahve içmek için alternatif çok. Burası Kumarcılar Hanı.
Tabi eskiden gazinolar yoktu. Buralar vardı.
La dernière fois, j'ai dit un reportage, là. Tu sais, les, les tableaux qui s'achètent aujourd'hui.
Burası kumarcılar hanı.
Ne adam be ya? Hayır be ya.
Lefkoşa videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videomuz Karpas tarafından olacak. Yarın Magosa, Karpas, bu e, Dip Karpaz'a, Dip Karpaz'a doğru gideceğiz. Buradaki eşekleri falan çekeceğiz. E, yarın büyük ihtimal kapalı marşı çekeceğiz. Videolarımız devam edecek. Bir dahaki videoda görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.